Merhaba canlarım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben de iyiyim. Şu bir türlü bu boğazım iyileşemedi, iyileşmedi arkadaşlar. Bu hatta bu Covid illeti bir 15-20 gün sürüyormuş galiba. Artık alıştık. Bedenimizde bir şey gibi, aksesuar gibi taşıyacağız artık Covid'i. Şimdi arkadaşlar ben bugün size sizler nasılsınız? Daha iyisiniz inşallah. Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. İdare ediyoruz işte. Allah daha iyilik versin. Sizlerle beraber olunca daha mutlu oluyorum. Sizler benim her şeyimsiniz. Şimdi ben bugün ne yapayım dedim. Anında kuru fasulye geldi aklıma. Ben size ama bu kuru fasulyenin bir püf noktasını anlatacağım arkadaşlar. Kuru fasulyeyi hiç ıslatmadan akşamdan. Ay akşamdan ıslatmayı unuttum. Islatmış olsaydım işte bu kuru fasulye pişirilir falan falan. Bunlara hayır, son. Son arkadaşlar. Hiç gerek yok. Anında normal yeşil mercimeği nasıl pişiriyorsanız hemen şap şup şap şup ondan. Şimdi ben kuru fasulyeyi yıkadım arkadaşlar. Kuru fasulyeyi yıkadım. Kaynayan suya koydum. Yani suyun içine attım kuru fasulyeyi. Hiç ıslatmadan. Direkt. Şimdi kuru fasulye canlarım benim böyle fazla değil. 5 dakika. 5 dakika kaynayacak ve bu üstüne hafif olanı üstüne çıkıyor ya. Onlar işte onları neden böyle bazıları alıyorlar o üstüne hafif çıkanları. Bunlar diyorlar boş, içi boş gibi düşünüyorlar. Hatta iyi değil, kalitesiz diyorlar. İşte üste çıktı, suyun üstüne falan çıktı diyorlar ya. Kesinlikle onları atmayın. Kuru fasulyenin kilosu olmuş 40-50 lira. Ondan sonra şimdi kaynayacak. Biraz sonra üste çıkacak arkadaşlar. O üste çıktıktan sonraki esas püf noktası orada. Size orayı göstereceğim. Canlarım benim, asıl ben kuru fasulyeyi koydum ateşe. Kuru fasulye aslında pişiyor. Pişiyor da ben size ilk baştaki en önemli püf noktasını söylemeyi unutmuşum. Onun için ayrı bir kaba kuru fasulye aldım. Onu kuru fasulyenin haşlanma ve kuru fasulyenin en püf noktasını, en can alıcı püf noktasını size öğreteceğim şimdi. Ve şu an kuru fasulyemiz kaynıyor burada. Yani haşlamakta olduğum kuru fasulye burada kaynıyor. Bak. Fazla değil. Evet. Kapattım altını. Kapattım, bu kadar. Bu kadar. Altını kapatıyoruz. Bakın bakın bakın. Bakın arkadaşlar. Yüzünde görüyor musunuz? Yüzünde. Na na na. Soğuk musluktan suyu. Yavaş yavaş koyuyorsunuz. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın. Böyle hepsi çökecek şimdi. Ve kuru fasulye böyle soğuk suyu görünce hepsi çökecek. Hiç havada kuru fasulye kalmayacak. Bakın. Bak. Gördünüz mü? İşte. Kuru fasulye çöktü. Yarım saat bekledikten sonra direkt etinizi, salçanızı, soğanınızı kavurup direkt kuru fasulyenizi ateşe atabilirsiniz, pişirebilirsiniz.
Orada hep böyle doğrarız. Oh mis. Güzel güzel. Bak. Çente çente doğrayacaksın böyle. Oh. Ah, oh, mis mis.
Canlarım, dün de bahsetmiştim ya elmayı. <laughs> Elmanın kabuğunu atıyoruz çaydanlığın içine. Elmayı da böyle kürdanı batırıyoruz. Elmamızı da koyuyoruz içine çaydanlığın. Evet. Bu boğaz yakan şeker. İçinde okaliptustus mu nedir? Ondan sonra o zencefil, işte adaçayı olan 7-8 çeşit baharattan yapılan bir küp şeker bu. Bunu aktarlı'dan bulabilirsiniz. 3 tane de bundan atıyoruz içine. Bir tutam da papatya atıyoruz. En can alıcı noktası pul biber. Ve bunu kaynatıyoruz böyle. Elmamız kaynayacak. Ağzını kapatalım. Elma iyice o suyu, o vitaminleri, o baharatları, o şeyleri elma içine çekecek. Güzel bir şekilde elmayı hafif ılıkken soğutmayacaksınız. Ağzınız yanmayacak bir şekildeyken elmayı yiyeceksiniz. Elma şekeri gibi. Şimdi altını kapatıyorum. Biraz onun yumuşaklığına dursun elma. Ilısın. Ilıktan sonra bu arada kuru fasulyemizin altını kapatıyoruz. Ve buharını çıkarıyoruz.
Bu Tefal Clipso arkadaşlar. Bunu kızım evlendiğinde ona hediye getirmişti. Ona da çok büyük. Anne benim istemiyorum bunu dedi. Kullandı biraz. Bana vermişti. Ben de bunu bir köye götürdüm sonra. Bir köyde sonra buraya getirdim. Köye yeni aldım iki tane. Bir büyük bir küçük. Yandan kapaklılardan. Ama bunu İstanbul'daki evde kullanıyorum. Geniş büyük iyi oluyor. Şimdi açıyoruz. En ufak bir tehlikesi yok. Oo, kuru fasulyem güzel olmuş. Güzel olmuş, güzel. Evet. Fasulyem güzel olmuş. İşte size kuru fasulye. Şimdi de bunu pişmiş pişmemişlere bakacağım. 3-5 dakika daha kalabilirdi aslında ama. Gayet güzel. Gayet güzel. Bu sıcaklığına da güzel sıcağına da. Evet, kapatıyoruz. Ve altını da kapatıyoruz. Tenceremizi siliyoruz. Tertemiz pırıl pırıl. Şimdi bunu da alıyoruz buradan. Şimdi ocağımızı temizliyoruz. Biraz fazla açayım ayarını. Her yemek pişirdiğimizde mutlaka silmek gerekiyor ya.
Evet arkadaşlarım, canlarım benim. Pratik kuru fasulyeyi yaptık hemen. Oldu. Dün akşamdan hiç ıslamaya gerek yok. Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkürler. Deterjandan çıkan buhar aspiratör çeksin diye arkadaşlar aspiratörü son sesine kadar açtım. Yemeklerimin ağzı zaten kapalıydı. Aslında benim de maske takmam lazım ama ne yapacaktım? Takmadım, ne bileyim vallahi. Pırıl pırıl oldu. Evet. Çorba. Kuru fasulye. Pilavımızı da yaparız akşama. Oh mis. Çok güzel Covid vitamini. Vitaminli, elmalı, biberli elma. Haşlanmış elma arkadaşlar bu. Şimdi elmamızı yemeye. Evet sevgili arkadaşlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi bugünün bitki çayı işte bu. Yine papatyamız var. Bugün ada çayımız yok içinde. Papatyamız var. O aldığım o küp şekerlerden var. Fazla bir şey atmadım. Yok, bunda fazla bir şey yok. Sadece o küp şekerleri kaynattım. Bir de ada çayı attım içine. Şimdi elmamız da aynı yine böyle. Elmayı da biraz sonra yiyeceğim. Şimdi bir içip bakayım tadına. Ha, acı pul biber var. O kadar güzel yaktı ki boğazlarımı. O kadar güzel. Nasıl anlatayım size? Aynen. Elmamıza bakalım. Elma kaynar olduğu için ben şimdi elmayı böyle biraz keseceğim. Hele elmanın lezzeti var ya. Tarif edilmez bir lezzeti var arkadaşlar. Benim gibi diş problemi olan arkadaşlara tavsiye ederim.
Mükemmel. Hoşçakalın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bye bye. Hoşçakalın. Hoşçakalın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Like atmayı unutmayın. İzlemeyi unutmayın. Hoşçakalın.